Şu an için kediler bak, üçümüz kaldık bak. Ne o vahşi kediler var, ne hamile kedi var, ne kızışan kedi var öyle. Kaçak küçük evden kaçan köçen yok bak. Üçümüz varız bak. Olay bu işte bak. Hem harfiyat da az, hem sarfiyat da az, hem maliyet de az, hem de kedi keyfine devam bak. Bravo kedi, bravo bak. Öbürkülerine o kadar yardım ettik. <clears throat> Kavga ettiler. Sorun da çıkardılar. Masraf da çıkardılar. Bak bir de çoğalacaklar da burada bak. Şimdi siz bu Mart ayını atlattınız. Nisan ayında da siz de az kızıştınız ama azıcık kızıştınız. Sizin kızışmanız bir iki defa da oldu, geçti gitti. Onların günlerce, haftalarca sürdü, aylarca sürdü. Bravo kedi bak. Şimdi yazın da böyle tatlı tatlı geçinirsek ondan sonra şey olur kedi. O zaman bir yaşına da büyümüş de olursunuz. Ondan sonra zaten siz baskın karakter değilsiniz kediler. Öbürküler baskın karakterde, ondan böyle oldu. Bak. Orada mantar var. Bak mantarı yemedim bak. Bravo bak, bu mantar bu. O mantarı ben yerim ha. Hı. Al bak ha. Bir de patates galiba. Ha. Tamam. Gorgeouskykhan said that. Bravo kedi bak. Yiyen yer bak. Ha, şöyle rahat rahat bak. Bak burada et parçası var burada da. Veririm şimdi kedi, oldu mu? Thank you.